Granny videosuna hoş geldiniz.
Geldin mi ama? Gelsene ama
Tipe bak. Çok büyük ha. Böyle.
Gel gel hadi.
İyi tamam.
Gel hadi.
Pardon.
Gel hadi gel. Ben buradayım oğlum.
Siz
Ben buradayım oğlum.
tablet bozuk olduğu için birkaç zaman video gelemedi. Şimdi devam edeceğiz.
Aynen öyle.
Bunu yapmazsam olmuyor. Neyse. Ciddi olalım. Granny oynuyoruz burada. Ekran koruyucu yok. Yani elimde patlayabilir. Soğuk bir de. Bana o ekran bir garip geldi. Git. Gelme. Git. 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 <laughs> Çok zorlu bir görevde öldük. Gelme. Bir git be. Üf, bacaklarım kısıldı ya. Uf. Ne yapayım? <laughs> Evde olsun. <laughs> Bana bundan evde olsun demişti. <laughs> Ben yalnız korkuyorum, gelmesin. Değişik bir çalışma olmuş. Hangi? Az önce öldüm ve korktum. Kamerada tam çıkamıyorum. Niye? Tableti önüme çekmem lazım, evet. Ben malım ya. Ya gelecek şimdi 40 saat gitmeyecek. Gelmiyor, evet, çok iyi. O nasıl kalktı lan?
Gelmiyor. Aynen. Gelme buraya. Nasıl geliyor? Ha ha, gelemedi. Git. Seni istemiyorum. <laughs> Ha, girdim. Girdim. Ananı sikeyim. Yeter bu kadar. Ya abi ben bunu unutmuşum. Takılı kalıyordu orada. Tamam yeter bu kadar. Sıkıntı yok. Elime Minecraft şey çıkardı. Sıkıntı yok, tamam. <laughs> Bunu oynamasam olmaz. Ha yani o 97 Neymar herkes görecek. Baran bu videoyu beklesin ha. 4 dakika Granny. 15 dakika. <laughs> Uf, Neymar'ın tipine bak. Peki Bruno Fernandes. Messi'nin koluna vuruyor aynen. Messi de çok rahatlamış gibi. Arnold. İşte bu kim lan? Son yumruk. <laughs> 50 Michael'a param var. G parası daha doğrusu. Neyse. Neyse. <clears throat> Devam et. Devam edeyim. Bu ne lan? İngiliz Ligi. Kesinlikle devam etmeyeceğim. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Şimdi ben kanser olacağım, istemiyorum. Seni istemiyorum. Şurada gitsin de yeni bir tema gelsin. Kov, <laughs> kov gitsin. Burada verilen şey bize 100 GP. Çok mutlu oldum. Hiçbir şey oynayasım gelmiyor ki. Ben Baran'ı videodayken arıyorum da bu beni aramıyor.
Reklam açalım. Hayalimiz David Beckham be ama olmuyor. Bir geldi yok geldi de biz açamıyoruz, payamız yok. Payamız mı? Ya bu arada ben bunu duyurmayı unuttum. Yakında şey videosu gelebilir. Belçika takımıyla videosu gelebilir. Alırsam tabii. 26 Aralık'ta aslında 25'te büyük ihtimalle ben 6 saat oyun oynayacağım kesinlikle Belçika takımı varken. Bırakır mıyım oğlum? Ne falan. Of. Neyse.
Geldi buradan çayı demesene. Açık. Beni mi yapıyor?
İlk gol geldi. Çok güzel. <laughs>
Açık.
Tamam. Neyse hadi görüşürüz. Bye bye.